Evet çocuklar, dün akşamki dersimizde saatleri işlemiştik. Şimdi saatlerle ilgili sorularımızı çözüp bu konuyu iyice pekiştirelim. Hadi bakalım. Sizler artık okumayı iyice öğrendiğiniz için test sorularınızı kendiniz okuyup cevaplayabilirsiniz. Ama önce beni dikkatlice dinleyin. Konuyu iyice bir kafaya yerleştirin. Ondan sonra kitaplarınızdan saatlerle ilgili soruları iyice yapın. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Soru bir. Soru bir. Soruda diyor ki, yanda verilen saat kaçı göstermektedir? Yanda verilen saat kaçı göstermektedir? Yandaki saat bu. Saatim kaçı gösteriyor? Evet, tabii ki ikiyi. Niye? Bakın, kısa kol akrep. Kaçta? ikide. Akrep saatimi gösteriyor. O zaman saat iki. Yelkovanın da on ikinin üzerinde olduğu için tam saattir. Ben bunu ne diye okurum? Saat iki diye okurum. Peki, burada üç tane seçeneğim var. A on iki, B iki, C on. iki sayısı nerede? B seçeneğinde. O zaman B seçeneğini ben yuvarlak içine alırım. Bakın iki. Saatim kaç? iki. Doğru cevabım B seçeneğinde. Geldim. Geldim İkinci soruma. Soruda diyor ki, verilen saatlerden hangisi sekizi göstermektedir? Aşağıda üç tane saatim var. Bu üç tane saatten hangisi sekizi göstermektedir diyor. Saati anlamak için akrebime bakmam lazımdı. Akrebim hangisiydi? Kısa olan. Bakın hangisi sekizde? Tabii ki A seçeneğindeki. O zaman A seçeneğini ben yuvarlak içine alırım. Geldim üçüncü soruma. Geldim üçüncü soruma. Diyor ki verilen saatlerin hangisinde yelkovan beşin üzerindedir? Yelkovanın hangisiydi? Uzun olan. Uzun olan çubuğum hangi saatte beşin üzerinde? Tabii ki burada. Bakın uzun olan yelkovan bu. O da beşin üzerinde. O zaman B seçeneğini ben yuvarlak için alırım. Geldim dördüncü soruya. Dördüncü soruda diyor ki saat altıda yola çıkan bir otobüs, bakın otobüs yola çıkmış. Kaçta? altıda. Saat altıda hareket ediyor. Diyor ki üç saat sonra gideceği yere varıyor. Saat altıda yola çıkıyor. üç saat yol, yol gidiyor. üç saat sonra gideceği yere varıyor. Aşağıdaki saatlerden hangisi yolculuğun tamamlandığı saati gösterir?
Yolculuğu tamamladığı saat gösteriyor. Saat kaçta yola çıkıyor? altıda. Kaç saat yolu yol gidiyor? üç saat. altının üzerine üç saat sayarsam yolculuğun kaçta bittiğini bulur muyum? Bulurum. altının üzerine üç saymam lazım. yedi, sekiz, dokuz. Saat kaçta yolculuğu bitiyor? dokuzda. Peki hangi saat dokuzu gösteriyor? Tabii ki bu saat. O zaman B seçeneğini ben yuvarlak içine alırım. Geldim beşinci soruya. Diyor ki verilen saatlerin hangisinde akrep yedinin, yelkovan ise dördün üzerindedir? Akrep kısa olan, yelkovan uzun olandı. Kısa olan yedi, uzun olan dördün üzerinde olacak. Bakın burada kısa yedide ama uzun on birde. Burada akrep yedide, yelkovan on ikide. Ama buraya bakıyorum. Bak akrep, kısa olan akrep yedide, uzun olan yelkovan dördün üzerinde. O zaman doğru olan seçeneğim C. Yuvarlak içine alıyorum. Evet, geçelim öbür sayfaya. Evet, soru altı. Diyor ki, saat dörtte başlayan film, saat dörtte başlayan film iki saat sonra bitmektedir. Saat dörtte başlayan film iki saat sonra bitmektedir. Buna göre hangi saat filmin bitiş zamanını göstermektedir diyor. Bakın filmin başına kaçta oturdum? dörtte. iki saat sonra da bitiyor. Demek ki ben dördün üzerine iki sayarsam, dördün üzerine iki sayarsam filmin kaçta bittiğini bulurum. Hadi sayalım. beş, altı. Filmim kaçta bitmiş? altıda. Peki aşağıdaki saatlerden hangisi altıyı gösteriyor? Tabii ki bu. Yani A seçeneği. Hemen işaretliyorum. Evet, geldim yedinci soruya. Yedinci soru. Diyor ki yandaki saatin üçü göstermesi için akrep sembol hangi sembolün olduğu konumda bulunmalıdır? Akrep. Bakın saat üç olması için yelkovan bir kere on ikinin üzerinde olacak. Evet. Tamam, yelkovanı koymuş. Peki saat üç olması için akrebim nerede olacak? üçün üzerinde. Bakın buraya koydum. Peki üçün karşısında hangi işaret var? Kare. O zaman burada kare olan yeri ben işaretlerim. Kare nerede? B seçeneğinde. Peki geldim sekizinci soruya. Geldim sekizinci soruya. Bir saniye.
Evet, geldim sekizinci soruya. Diyor ki okula saat on ikide gelen Mert, Mert okula kaçta gitmiş? on ikide. beş saat sonra okuldan ayrılıyor. on ikide okula gidiyor. beş saat sonra geri geliyor. Aşağıdaki saatlerden hangisi Mert'in okuldan ayrıldığı saati gösterir? Bakın on ikide okula gittim. beş saat kaldım. on ikinin üzerine beş eklersem ben okuldan ayrıldığım saati bulurum. Ama dikkat edin, dikkat edin. Saatimizi şöyle çizeyim ben. on iki, üç, altı, dokuz. bir, iki, dört, beş, yedi, sekiz, on, on bir. Bu benim saatim. Ben okula kaçta gittim? on ikide. Kaç saat sonra ayrılacağım? beş saat. Hadi beş saat sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bak buradayken okulda ayrılıyor. Burada saat kaç olur? beş olur. Okuldan kaçta ayrılmış? beşte. beş hangi saatte? İkincide. O zaman B seçeneğini ben hemen işaretliyorum. Geldim dokuzuncu soruya. Diyor ki verilen saatlerden hangisi üç saat önce dördü göstermektedir? Bakın saati veriyorum. Saatlere bakacağım. üç saat öncesine gideceğim. Öncesi. Öncesine gidip hangisi dördü gösteriyor onu bulurum. Bak şu saat şu an yedide değil mi? Hemen A seçeneğine bakıyorum. Saat şu an geride. Hemen üç saat geriye gideyim. bir, iki, üç. Kaç oldu? dört. O zaman doğru seçeneğim ne? Bu. Soru on. Verilen saatlerden hangisi bir buçuğu göstermektedir? Bakın buçuklu saatlerde, buçuklu saatlerde yelkovanım, yani uzun olan çubuğu hangi sayının üzerinde olacaktı? altı. Yelkovanım kesinlikle altının üzerinde olmalı. Saatin bir olduğu için de akrebim birin üzerinde olmalı. Akrep birde, yelkovan altıda olacak. Peki buna göre hangi saat bir buçuk olur? Tabii ki A seçeneği. Bir de saatlerimiz bu kadar. Aslında siz saatleri çok rahat yapabilirsiniz. Anladınız artık. Yeter ki dikkatinizi verin. Saatler bu kadardı. Şimdi gelelim. Geçen gün, geçen gün ritmik saymalarla ilgili size bir video atmıştım. Şimdi onun sorularını çözelim. Diyor ki, ilk şeye bakalım.
Aşağıdaki yüzlük tabloda boş bırakılan kutulara gelmesi gerekli olan sayıları yazınız. Boş bırakılan kutuları yapacağız. Hemen başladık saymaya. bir, iki, ikiden sonra üç, sonra dört gelir. beş, altı, altıdan sonra yedi gelir. sekiz, dokuz, on gelir. Aşağı indim. on bir, on birden sonra on iki gelir. on üç, on dört, on beş, sonra da on altı gelir. on yedi, on sekiz, on sekizden sonra tabii ki on dokuz gelir. yirmi. Peki yirmiden sonra hangi sayı gelir? Tabii ki yirmi bir. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üçten sonra hangi sayı gelir? yirmi dört. yirmi beş, yirmi altı, yirmi altıdan sonra yirmi yedi gelir. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuzdan sonra otuz gelir. Evet, aşağı indim. otuz bir, otuz birden sonra otuz iki, otuz ikiden sonra otuz üç gelir. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört hangi sayı gelir? otuz beş. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırktan sonra hangi sayı gelecek? kırk bir. kırk biri yazdım. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk beşten sonra kırk altı, kırk yedi, kırk yediden sonra kırk sekiz, kırk sekizden sonra kırk dokuz, elli. İndim aşağı. elliden sonra bakın kaç geldi? elli bir, elli iki, elli ikiden sonra elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli altıdan sonra elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış.
Aşağı indim. altmıştan sonra devam ediyor. altmış bir, altmış birden sonra altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, altmış dokuzdan sonra yetmiş. Aşağı indim. yetmişten sonra kaç gelecek? yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş ikiden sonra yetmiş üç, yetmiş üçten sonra pardon yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş beşten sonra yetmiş altı, devam ediyorum. yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Aşağı indim. seksenden sonra devam ediyorum. seksen bir, seksen birden sonra seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan. Aşağı iniyorum. doksandan sonra devam ediyorum. doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Evet çocuklar, bir kere size bir şey söyleyeceğim. Şimdi şunu bir yaklaştırayım. Şimdi sizler yirmiye kadar olan sayıları gördüğünüz zaman okuyabiliyorsunuz. Ama yirmiden sonra kafanız karışıyor, değil mi? Ben şimdi şu tabloyu fotoğrafını çekip o gruptan atayım annelerinize. Şu tabloyu arada bir okuyun ki sayıların nasıl yazıldığını iyice öğrenin. Siz bunu bir günde ezberleyemezsiniz, evet, ama her gün kitabınızı okuduktan sonra şu tablodaki sayıları sırasıyla okursanız beş altı gün sonra bütün sayıları ezbere okumaya başlarsınız. Hani kitabınızda bazen sayfa ararken bulamıyorsunuz, annelerinize soruyorsunuz ya. İşte artık kitabınızın sayfasını kendiniz bulabilirsiniz. Toplama, çıkarma ya da çarpma yaparken sayıları kendiniz yazabilirsiniz. Yeter ki her akşam kitabınızı okuduktan sonra şu tablodaki sayıları birer kere ya da ikişer kere okuyun. Sayıları güzelce ezberleyin. Anlaştık mı?
Diyor ki tavşanı, bakın burada bir tane tavşan var. Burada da havuç var. yirmiden geriye birer ritmik sayarak, yirmiden geriye birer birer sayarak tavşanı havuca götürün diyor. yirmiden geriye sayacağım. yirmi burada. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, bakın ok burada, on dört, ok burada, bu taraftan gidiyorum. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, ok bu tarafta olduğu için buradan devam ediyorum. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geldik havuca. Tavşan havuca gitti artık. Hadi yirmiden geriye bir daha sayalım. yirmiden geriye bir daha sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamamdır. Hadi gelelim ritmik saymaların test sorularına. Soru bir. Diyor ki, geçen gün videoda size anlatmıştım yine. Diyor ki birinci soruda, ikişer ritmik sayarken yirmi altıdan sonra hangi sayıyı söylerim? yirmi altıdan sonra hangi sayıyı söylerim? İkişer ikişer sayıyorum. yirmi altıdan sonra hangi sayı gelir? İkişer sayarken bakın. Bu ne demek biliyor musunuz? yirmi altının üzerine iki say demek. yirmi yedi, yirmi sekiz. Kaç gelirmiş? yirmi sekiz. O da C seçeneğinde. Geldim ikinci soruma. Diyor ki yirmiden geriye, yirmiden geriye ikişer sayarken on dörtten sonra hangi sayı gelir? Bak geri geri gidiyorum. yirmi, on, on sekiz, on altı, on dört, on iki. Kaçı söyledim? on iki. O zaman hangi seçenek doğru? A seçeneği.
Geldim üçüncü soruya. Bak diyor ki iki, dört, altı, boşluk on. Sayı dizisinde noktalı yere hangi sayı gelir? İkişer ikişer sayıyor. iki, dört, altı, sekiz gelir. Kaç gelirmiş? sekiz. sekiz hangi seçenekte? B'de. Hadi işaretleyelim. Geldim dördüncü soruma. Geldim dördüncü soruma. Bak dokuz, sekiz, yedi, nokta nokta beş. dokuzdan geriye doğru saymış. Noktalı yere hangi sayı gelir diyor. dokuz, sekiz, yedi, altı gelir değil mi? altı gelir. altı hangi seçenekte? C seçeneğinde. Hemen işaretliyorum. Geldim beşinci soruma. Soruda diyor ki beşer ritmik sayarken beşer ritmik sayarken yetmiş beşten sonra hangi sayı gelir? yetmiş beşten sonra hangi sayı gelir? Şimdi bunu yaparken ya baştan başlayıp beşer beşer sayarsın ya da yetmiş beşin üzerine beş eklersin. Hangisi daha kolay? Bence yetmiş beşin üzerine beş eklemek daha kolay. Hemen beş parmağımı kaldırıyorum. yetmiş beşten sonra devam ediyorum. yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Sayım kaçmış o zaman? seksen. seksen hangi seçenekte? A seçeneğinde. Hemen A seçeneğini işaretliyorum. Geldim altıncı soruma. Diyor ki onlar ritmik sayarken elliden sonra hangi sayı gelir? Onar onar sayacağım. elliden sonra gelen sayıyı soruyor. Bunun iki yolu var. Ya onar onar sayar elliden sonra gelen sayıyı bulursun ya da ellinin üzerine on eklersin. elliye on ekliyorum. Bana daha kolay geliyor, siz bilirsiniz. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Onlar sayarken elliden sonra hangi sayı geliyormuş? altmış. O da B seçeneğinde. Sorum yedi. Soru yedi. on sekizden geriye ikişer ikişer sayıyor. on sekiz, on altı, on dört, nokta nokta on. Sayı dizisinde noktalı yere hangi sayı gelir? Hadi sayalım. on sekiz, on altı, on dört, on iki. Kaç gelmesi lazımmış? on iki. on iki hangi seçenekte? C seçeneğinde. Hemen işaretliyorum. Geldim sekize.
Bak sayıyor. on, yirmi, otuz, elli, altmış. Aa, burada bir hata var. Hatayı bulabildiniz mi? on, yirmi, otuz, elli, altmış diyor. Onu onlar sayıyor. Tamam da burada bir sıkıntı var. Bir daha okuyorum. on, yirmi, otuz, elli, altmış. Onlar sayarken otuzdan sonra kırk gelmesi gerekmiyor muydu? Değil mi? Burada kaça gitmiş? elliye. Soruda da zaten diyor ki hangi sayı eksiktir diyor. Hangi sayı eksikti? kırk. kırk nerede? A seçeneğinde. Geldim dokuzuncu soruma. on dokuz, on yedi, on beş, nokta nokta on bir. Sayı dizisinde noktalı yere hangi sayı gelmeli? Bak on dokuzdan başlamış, iki eksilte eksilte gitmiş. on dokuz, on yedi, on beş, iki eksilirse on üç. Cevabım kaç? B seçeneği yani on üç. Geldim onuncu soruya. elli ikiden başlayarak ikişer ritmik sayarken beşinci sıraya hangi sayı gelir? Bak şimdi. elli ikiden başlayacağım. İkişer sayacağım. beş tane sayacağım. Kaldırdım beş parmağımı. elli ikiden başlayıp beşer beşer sayıyorum. Pardon, elli ikiden başlayıp iki iki sayıyorum. elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış. Kaç geliyormuş? altmış. altmış nerede? B seçeneğinde. Hemen işaretliyorum. Çocuklar sizden iki tane şey istiyorum. Birincisi çok okuma yapıp okumamızı seri hale getireceğiz. İkincisi ben size bol bol test kitabı verdim. Bir kısmını da göndereceğim. Okumamızı yap, okumamızı ve ödevlerimizi yaptıktan sonra bol bol test çözeceğiz. Anlaştık mı? İlla öğretmenim bunu vermedi, bu kadar yeter demeyeceğiz. Annem bugün evde yok, ben yapmayacağım demeyeceğiz. Anlaştık mı? Anneniz size yardım etse de etmese de siz artık kitabınızı, defterinizi alıp rahatlıkla okuyup soruları çözebilirsiniz. Hadi bakalım. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.